Arkadaşlar Miran da kendi yerine geçti. Kesinlikle bak bak yasak. Şimdi Miran'la beraber eşyalarımızı alıyoruz. Ah, şimdi en güzel evi yapan kazanır Miran.
Ne? Ben eve başladım ha.
Nasıl, kimin kim güzel olacak?
Ya senin müzik defterini almış mı?
Ben de. Hadi şöyle. Arkadaşlar bir de konuşan kuzenim de. Şöyle. Hadi. Çok güzel bir ev yapacağım ben. Bundan mı yapsam ya? Allah. Oh. Lan yağmur be. Allah'ım inşallah yağmur diner ya. Ben galiba dünya şanslı insanım arkadaşlar. Allah Allah. Çok küçük olmaz ya. Yok ya, ben böyle yapmayacağım. Ben yaptım da geri kırıyorum biraz sen.
Ben hazır yapıyorum. Birinci katı bitiriyorum.
Ne? Nasıl?
Bitiriyorum ben. Bakma lan.
Bakmıyorum. Nasıl diye sordu. Ben şeyden yapacağım.
Kadir üçüncü bloğundayım. Dördüncü bloğunda bir, bir kat bitireceğim.
Ben bundan yapacağım.
Katlı yapacağım. Ama iki katlı yetmez sanki. Ay yetermiş. Allah'ım yetmez zannettim yetermiş.
Allah. Şöyle.
Lan niye bakmıyor?
Bakmadım bakmadım.
Evet tamam.
Bakmıyorum. Bak kendi şeyimi yapıyorum Miran. Arkadaşlar bir de böyle ev kapışmalarının daha sık gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Bu videoya da on like gelmesi lazım arkadaşlar. Bu videoya sadece on like.
on değil. beş bir.
Yani sadece o kadar da değil. on like gelirse arkadaşlar bu videoya bu serinin devamı gelecek.
on değil yirmi.
iki, üç, dört.
yirmi like attım bu videoya.
Hadi arkadaşlar on like atın. on like'ın üstü gelirse iki gün üst üste video gelecek. Gördüğünüz gibi bugün şu an video atıyorum. Bu buna on üç ne diye en fazla on üçün üstünde bir tane like sayısı gelirse yarın da atacağım arkadaşlar. Öyle. Bizde durumlar böyle. Şöyle. Çok güzel oluyor ya benim. Böyle yapsam.
Benim de.
Tamam.
Hayır yanlış koydum. Olamaz.
Ben çok güzel gidiyorum.
Güzel güzel ben de.
Miran bir şey diyeceğim.
Sadece bir şeyi yanlış koydum.
Yukarıdan gider, yukarıdan dışarı gidersek bir şey olmuyor ha.
Tamam.
Hı, tamam.
Ama öyle de kopya çekebiliyoruz.
Hayır hayır yukarıdan bakmak, kopya çekmek diye demiyorum. Diyorum ki evin üstünde yanına bir şey yaparsak bir, bir şey olmaz. bir, iki, üç, dört tamamdır.
Tamam.
Ben arkadaşlar ben ev, ev şöyle yapacağım. Gördüğünüz gibi hop.
Bir şey koydum.
Hop.
Bak bak hayır. Kırsana.
Hop. Başka bir şey mi koysam? Hmm. Düşünmek lazım. Güzel oldu bu blok ama ayrı bir blok koyabilirim. Ne koysam ki lan? Aa, aha buldum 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 buldum. Arkadaşlar ana kaya koyacağım. Allah.
Kopya verme lan.
<laughs> Kopya vermiyorum ben arkadaşlara söylüyorum canım. Sen
Sonuçta ben de diyorum.
<laughs> ya en neyse. Şimdi
Ama ben öyle bir şey yapmayacağım.
şöyle
Kesin duvardan çaldın. Sen gibi çalmıyor.
Tam simetrik oldu gibi. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şu ortası iyidir iyidir. Şöyle böyle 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 böyle. Şöyle onu da böyle yaparsak güzel ya. Şunları da. Arkadaşlar bir de siz oylayacaksınız kimin evi daha güzel, kimin evi daha kötü. Kazananı yorumlarda açıklayacaksınız arkadaşlar. Bu videoya yorum atmayı o yüzden unutmayın. Şöyle gelelim. Arkadaşlar bir de yorumlar kapalı olursa ben bir şey yapamıyorum. Kendiliğinden kapanıyor. O ne lan? Miran'ı gördüm ama evini görmedim. Balkonu şöyle yapacağım ben. Böyle koyacağım balkonu. Heh. Benim balkon çok güzel olacak. Şöyle. Oldu oldu aynen. Şöyle ben tavanı yapıyorum ya sen.
Ben de ikinci katın tavanını yapacağım, az kaldı.
Kaç katlı yapıyorsun? Heh, baktın baktın.
Görmedim görmedim.
Vallahi gördüysen var ya arkadaşlar siz de gördünüz değil mi? Tam şurada duruyordu tam. Görmedin inşallah.
Miraç. Sessiz olun anlamını biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar videoyu durdurdum. O arada bu kadar yaptım da Miran üç kat yapmış. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Sadece üst katı gözüküyor. Biraz sen ne yapmışsın? Bu ne?
Merdiven mi gözüküyor lan?
Ne?
Merdiven mi gözüküyor yoksa?
Yok.
Evet.
O çitler gözüküyor.
Bir şey olmaz. Tamam.
Allah, o ses neydi lan? Allah Allah. Ben şöyle devam edeyim. Hmm, güzel oldu ya. Bence yok yok bir şey olmaz. Kaç blok koymuşum? bir, iki, üç, dört, beş falan. Aynen. Allah yanlış koydum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar mıydı? Bir bakayım. He aynen. Şöyle yaparsam. Arkadaşlar evin yarısını yaptım ben. Ve aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şöyle.
İnşallah kopya çekmezsin.
Yok. Ben kopya mopya çekmem acı. Hmm, şöyle. Arkadaşlar birazdan göreceksiniz ne yaptığımı. Hop. Çok güzel olacak. Heh, tamam. Allah kapıyı açtım. Kapat. Ben kapı. Kapan. Arkadaşlar şimdiden anlamışsınızdır. Yani bence.
Benimkini
<laughs> Seninkini değil benimkini.
benimkini anlamaları lazım. O kadar ses geldi.
Senin zaten çatı gözüküyor. Vay.
Miran sen benim nişan alanı değil, ne yapıyorsun?
Yok. Anlamadım ne yaptım.
Ne yapıyor lan bunlar? Ne lan orada? Mam ne oluyor lan? Ayrılın. Ayrıl. Ayrıl. Ve bunlar <laughs> boş, boş ver.
Ne oldu lan, kim kavga ediyor?
Birileri kavga ediyor işte. <laughs> Şuraya bir tane koltuk koyarsak. He, çok güzel oldu benim şu yer. Üst, üstte de ayrı bir şey koysam. Şurada tek değil, tamamdır. Ben üstü şeyle kapatacağım. Nerede? Nerede nerede? Heh. Arkadaşlar benim evim çok güzel oluyor da Miran sanki... Miran.
Ne?
O çizgiyi geçmedin inşallah.
Ne?
O çizgiyi geçmedin değil.
Çizginin tam sınırındayım.
Üstünde.
He.
Üstünde yapmak yasak.
He tamam o zaman kırayım. Sadece bir yer kapının önünü üstünde yapmış.
O ne lan? Ya vallahi inşallah bu durur ya. Hah vallahi durdu. Galiba bu olay ben Minecraft oynadıkça çok gerçekleşecek ya. Belki çok güzel oluyor arkadaşlar. Şu an siz de görüyorsunuz da Miran şu an eser yapmış. Ama arkadaşlar ben de bir kat daha yukarı yaptığım için gör, görebilirim. Tamam ben çok sık bakmayacağım, anlamam ben. Kopya yasak, kopya yasak da arkadaşlar. Bu ne biçim bir evdir yani.
Valla çok güzel.
Valla nasıl bir ev yapıyoruz şu an hiç. Yani ben de bir şey, ben bir şey anlamadım. Şu an acaba nasıl bir ev yapıyoruz? Ben hayatımda böyle ev yapmadım ya Minecraft'ta arkadaşlar. Sizin güzel evleriniz var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar kazanan siz belirliyorsunuz. Şu an videoyu durdurup kimin kazandığını söyler misin? Yani videonun sonunda göster, birbirimizin evlerini gezeceğiz zaten. Ben içini doldurmayı unutma. Nereden çıksak eve lan? Lan. Şuradan. Evet evet. Allah cam cam gitti zaten ben kırdım. Böyle. Yoksa böyle. Bence böyle çıkak. Hmm, evet evet arkadaşlar böyle çok daha iyi olur. Arkadaşlar benim evim bitti. Miran on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir.
Dört. Bitti benimki de.
Tamam, şu yağmur da dinsin. Oh be. Bir dur, dindi yağmur. Miran hadi gel.
He. Tamam bir dakika.
Seninkine bak koyayım da. Oo. Ne güzel.
Nereye?
Miran seninkinin girişi nerede?
Gel gel burada.
Burada o ne? Dur ben buradan gireceğim. Bu ne? Ne var burada?
Orası üst kattır. Oradan giremiyorsun eve.
Hey dur bari üst kata bakacağım ilk.
Orası. Ben de bir senin evine gideyim.
Üst katta çok bir şey yok. Dur dur.
Hı.
Evleri birlikte gezek dur.
Tamam.
Sen sen senin için çok bir şey yapmamışsın.
Görünüşü çok iyi olmuş.
Hiçbir şey yapmamışsın. Durun. Cemre bir şey yapma.
Ana sen havuz yapmışsın.
Vay be. Güzel güzel güzel. Miran gel şimdi benim evime gidelim.
Ne? Ben güzel.
Miran.
Tamam geliyorum geliyorum. Geldim anam gelemedim. Sudan çıkmaya çalıştım.
Benim evimde böyle. Nasıl? Arkadaşlar kimin evi daha güzel olmuş? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Ben daha gelemedim ki.
Oylama. Oylama yapıyoruz. Nasıl?
Güzel. Daldım ben.
Bak gel. Gel gel üst kata gel, üst kata. Bak şuradan çıkıyoruz.
Geliyor. Asansör yapmış iskelelerden.
Bak şöyle.
Hmm.
Buraya akşam olunca da kamp ateşinin başında toplanıyoruz. Hadi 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 hadi.
Hadi patan alaka.
<laughs> İşte.
Yanıyorum, yanıyorum.
Arkadaşlar bu videomuzda böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yol.
Cookie.
Arkadaşlar kimin evi daha güzel yorumlarda yazın. Hadi görüşürüz. Öptüm. Bye.